KORONAVİRÜS salgını bütün dünyayı etkisi altına aldı. Ülkemiz de bundan olumsuz etkilendi. Bu salgına karşı mücadeleyi hep birlikte vereceğiz. Bu nedenle tüm işverenlere sesleniyor ve diyoruz ki çalışanını koru, istihdamını düşürme, ihtiyacın olan kaynak kısa çalışma ödeneğinde. Faaliyetlerini azaltan veya durdurmak zorunda kalan tüm işletmeler bu imkandan yararlanmak üzere Çalışma ve İşkur İl Müdürlüklerine gitmeden elektronik ortamda başvurabilir. İşverenler ve çalışanlar olarak dayanışma içinde olalım. Bu zor günleri hep birlikte geride bırakalım. Detaylar İşkur web sitesinde.